Misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Jüpiter Boğa Burcunda genişletmek istediği alan aslında sahiplendiği alanlardır. Dünyadaki açlığı durdurmak veyahut da sosyal sistemi gelişmek, geliştirmek sizin ilgi alanınıza girebilir. İnsanları doğal kaynakları niçin yok edip boşa harcadıklarını anlayamayabilirsiniz. Genellikle var etmekle alakalı olduğu için tutumluluk, var etmek, bunlarla ilgilenebilirsiniz. Para akışının sizin arzuladığınız yüksek standartlı hayat tarzınız için önemli olduğunu düşünürsünüz. Somut olursunuz. Genellikle somut bir düşünceniz vardır ve her şeyin en iyisine karşı bir iştahınız vardır diyebilirim. Aşırıya kaçılırsa aşırı yemekten dolayı rahatsızlıklar olabilir. Veyahut da aşırıya kaçılırsa çok cimrilik olabilir. Efendim ne söyleyeyim, aşırıya kaçıldığı zaman genel anlamda bağımlılık olabilir. Zevk düşkünlüğünden kaynaklı bağımlılıklar yaratabilir. İyi bir gurme olabilirsiniz diyebilirim. Onun dışında finansal konularda şanslı bir noktadaysa, yani şans verebiliyorsa e, genel anlamda e, iyi bir yaşam standartı getirecektir. E, lükse fazla para harcamaktan kaynaklarınızı kolayca tüketebilirsiniz. Buna dikkatli olmanız gerekmekte. Kaynaklarınızı geliştirebilme şansınız da bulunuyor. E, bu şansı genel anlamda kullanıp kullanmadığınıza bağlı. Bu da açılarla, açılara göre değişir. Bir şeyleri oluşturma kabiliyetiniz büyüktür ve genel anlamda zanaatkar olabilirsiniz. El işlerinde başarılı olabilirsiniz. Güvenliğiniz de sizin için önemlidir. Güvenli bir şekilde bir şeyleri yapmak istersiniz ve maddi manevi güven garantiye almak istersiniz yaptığınız şeyleri. Yönetilmekten ve bir şeylerin aceleye getirmesinden hoşlanmıyorsunuz. Değerleriniz muhafazakar ve gelenekçi olabiliyor ve dinsel inançlarınıza çok sadık olabiliyorsunuz. Kabul edilmiş fikirlere uygulamayı tercih edebiliyorsunuz ve temel kültürel değerlere saygı duyarsınız. Değer yargılarınızı, hani burada değer yargılarınıza yapılan saygısızlıklara karşı hemen bir atağa geçebilirsiniz. Ve babadan gelen e, genel anlamda değer yargılarını taşırsınız. E, değer yargıları da toplumca kabul görmüş, sağlam temele dayandırılmış, sorgulanmayan niteliklerde olabiliyor. Sevgili değerli misafirlerim, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenle kalın ve mutlu kalın.